Ne? Noob mu tekmeliyoruz? Arkadaşlar bugünkü bölümde noob tekmeliyormuşuz. Şuna bakın. Hadi gel bar. Ha. Yeşile getirirseniz arkadaşlar daha da uzağa gidiyor. Şu an iki yüz metre atabiliyorum. Şöyle biraz daha çalışayım. Bir daha yeşile vurdum. Aa, win'e geldi. Arkadaşlar geçti. Vallahi geçti. Ama yok, çarpma, kazanmamışız. Geçtiğim halde saymadı ya. Tekrar atmam lazım. Bu sefer iyi vuramadım ama. Bu sefer ne kadar gitti? iki yüz metre gitti. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Hadi geçeceğiz. Benim şuradan sanırım güç almam lazım arkadaşlar. bin altı yüz T L param var. Şöyle aldım biraz. Aldım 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 aldım. yirmi altı gücümüz oldu şu an. E hadi tekrardan başlayayım şöyle. Bir tane daha vurayım. Hop. Yeşil attım. Hadi. Sınırda kaldı. Allah'ım sınırda kaldı ya. Nasıl geçemedim ya? Şu yeşile getirdiğiniz zaman en uzağa atıyor. Mesela şöyle en uçtan vursak arkadaşlar böyle az gidiyor. O yüzden yeşile getirmemiz lazım. Aa, getiremedim yeşile ya. Basamadım yeşilde. Bu sefer kötü attım. Dur. Şimdi bir, iki, üç. Tam ortasına vurdum. Bu sefer geçmiş olabilir. Hadi geçti mi? Maalesef gene yetmedi gücüm. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Bu sefer geçme ihtimali var. Hayır, gene geçemedim. O zaman biraz... Aha geçti. Geçti. Kazandık mı? Kazanmamışız ya. Ama ben geçirdim çizgiyi. Arkadaşlar çizgi burası ama daha da uzağa atmam lazım. Onu tam geçmesi lazım. Mesela bunun gibi değil. Gene saymadı. Bunu saymadı mesela. O zaman ben tekrardan şöyle güç satın alırsam bu sefer geçebilirim diye düşünüyorum. Gideyim hemen şuradan güç satın almalıyım. Ee, iki yüz altmış diyor. Tamam alalım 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 alalım. Bayağı bastım. Şu an bayağı bayağı bir güç satın aldım ama bu sefer yetişecek mi bakalım. Tam yeşile vurdum vallahi. Geçti. Bu sefer geçti. Evet. Saydı arkadaşlar, kazandık. İlk winimizi aldık. Vallahi ilk winimizi aldık. Şimdi e, biz buradan harita falan değiştirebiliyoruz sanırım. Hemen şurada bakayım bir neler var, ne yapabiliyoruz. Pet falan var mı, neler var? Evcil hayvanlar diyor. Evcil hayvanlar diyor. Aa, burada evcil hayvanlar var sanırım. Bakayım şöyle alabiliyoruz mu? Aldık vallahi. Evcil hayvan satın alıyoruz. Biraz da böyle deneyeceğiz bakalım. Ne geldi? Sıradan köpek geldi. Aa, en kötü ihtimal buymuş, o geldi. Olsun, bir daha deneyeyim. Bak bu sefer daha güzel bir şey gelir. Tavşan gelsin. Ha, bu sefer de kedi geldi ya. Bir daha deneyeyim. Param yetmiyor. Tamam, param bitti arkadaşlar. Şu an iki tane petim var. Hemen bunları takayım. Neredesin evcil hayvanlar? Ha, kedi. Diğeri niye gözükmüyor? Ben iki tane şey çıkardım. Hayda, bunlar gözükmüyor arkadaşlar. Bir tane daha vardı benim. Arkadaşlar evcil hayvanları takamıyorum ya. Bir sıkıntı oldu. Bilmiyorum ne sıkıntı var ama. Şuradan hemen dünyalar varmış. Dünyalara bakalım ne var burada. Bir kazanmaya buraya gidiyoruz. Hemen gidelim bakalım. Bir kazanmamız vardı bizim. Şimdi burada ne yapacağız? Oo, burada parkur değişti. Burada daha fazla uzak mesafe var ve de daha çeşitli engeller var. iki yüz metre gitti şu an. Bir daha deniyorum. Ama şu an bayağı bir güç, güce ihtiyacımız var. Bu noob'ları bizim bitiş çizgisinin ilerisine atmamız lazım ya. Şu an çok güçsüzüz. Şöyle biraz hemen para kasayım hızlıca. Şu noob'ları biraz tekmeleyeyim. Hayır da pet de alabilsek çok güzel olurdu ya. Pet alamadık. O yüzden çok fazla güçlü değiliz. Bak nasıl gidiyor noob'a bak. Takla atıyor. <laughs> Ama yetişmiyor. Hala yetişmiyor. Bitiş çizgisi arkadaşlar çok uzakta ya şu an. Benim bu bitiş çizgisine yollamam için bayağı bir güç kasmam lazım. Şu an on gücüm var. Şurada gösteriyor. Ya adamın kafasına falan vursak belki daha da uzağa gidecek ama vuramıyoruz. O zaman gideyim şuradan biraz daha güç satın alalım. Bakalım bu sefer ne kadar uzağa gideceğiz.
iki bin dokuz yüzlük direkt on güç aldım. dört bin dokuz yüz diyor. Ona paramız yetmiyor. Şuradan alabildiğim kadar güç aldım. Şu an yirmi beş gücümüz var. Şimdi tekrardan bir atış yapıyorum. Kafasına vur. Kafasına vur. Hadi be. Az gitti. Gene az gitti arkadaşlar. Ama öncekine göre bayağı bir fark var. Şöyle bakayım bir daha vurdum. Nasıl gidecek? Ya kötü vurdum. Sarıya geldi. Kötü vurdum. Olsun olsun olsun. Bir daha vuruyorum. Yeşilde vurdum. Adam ne güzel uçuyor ya. Şuna bak. Bütün stresimi attım vallahi. Keşke biraz daha noob tekmelesem şöyle sabaha kadar. Sürekli böyle düşünseniz arkadaşlar. Sabaha kadar noob tekmeliyorsunuz. Vallahi benim çok hoşuma gitti şu an bu oyun. Bu arada arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanala mutlaka abone olmayı, videoya like atmayı unutmuyoruz. Benim için çok önemli. Aha bu sefer sanki uzağa... Yok geri gitme tamam. Uzağa gitti zannettim ama gitmedi. Ay bu sefer gitti işte bak. Bu sefer uzağa gitti. Tekrardan beş bin kasmışız arkadaşlar. Bu parayla artık benim güç satın almam lazım. Neyse biraz daha kasayım. on bin olsun tekrardan güç satın alalım. Bak ya bak ne güzel vuruyorum şuna bak şimdi bak. Hop. Tam poposuna vurdum. Nereye kadar gitti? Bayağı gitti arkadaşlar. on bin şu an on bin paramız var. Tekrardan şu parayla şimdi biraz daha satın alma yapalım. on güç daha aldım. Şuradan biraz daha güç alıyorum. kırk oldu gücümüz. Ya keşke pet takabilsek ya. Pet takabilsek arkadaşlar şu an büyük ihtimal gücümüz yetecek ama pet takamadığımız için yapamıyoruz hiçbir şey. Şöyle ben aldığım güçle tekrar bir test yapıyorum. Oo, bu sefer bayağı uzağa gitmeye başladı. bin sekiz yüz T L kastık tek seferde. Hadi ya hadi biraz daha uzatmam lazım hadi. Şuradan bakayım ne kadar gitti. Yok fazla gitmiyor. Gene fazla gitmiyor ya. Daha yolun sonunda bayağı bir mesafe var. Benim bu mesafeyi aşmam lazım. Nasıl yapacağız? Benim petlerimi kullanamıyorum ben. Neden böyle? Bak Aqua diye pet gelmiş. Takamıyorum. Aa arkadaşlar petler açıldı. Petleri artık kullanabiliyorum. Şuna bakın. Şundan hemen kazandığım petleri takayım. Kaç tane takabiliyoruz? Bunu taktık. Tamam. Bunu da takalım. üç tane petimiz oldu şu an. Bir de arkadaşlar şu parayı harcayalım hemen. Bakalım ne kadar işe yarayacak. Harca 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 bütün parayı güç aldık. Tamam. Çok iyi. Şimdi üç tane petim var. Yeni bir atış gerçekleştiriyoruz. Hadi bakalım ne kadar uzağa gidecek. Allah bayağı bir gitmeye başladı. Tamam. Petler işe yarıyormuş arkadaşlar. Ben de az önce petler takılmıyordu. Şimdi takmaya başladık. yüzde yirmi üç güç sağlıyor bana. yüzde yirmi beş bayağı bir sağlam yani. Az değil. Diğerleri de yüzde on falan verse yüzde kırk ekstradan gücüm var şu an. Şöyle yeşille bir tane daha vurdum. Bakalım gene ne kadar gidecek. Sanırım çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Artık bitiş çizgisine yaklaşmaya başladık. Hadi bir daha denedim. Aha. Son bir kez arkadaşlar. on bin para olduğunda tekrardan denersem bu sefer atabileceğim. Bakın çok yaklaştım. Çok aşırı yakın şu an. Bir daha attım. Hayır. Son anda gitti ya. Son anda. Bakın çizgiye çok yakınım şu an. Tamam güzel. Ben kesin artık burayı geçerim. Bir kere daha güç alırsak tamamdır bu iş. Şu an on üç bin param var. Şunu hemen son bir kez şöyle harcayayım arkadaşlar. Tamam. Hadi gidelim artık güç satın alalım. Bu sefer geçiyoruz. Hazır mısınız? Bu seferki güç yükseltmeden sonra bu çizgiyi geçiyoruz. Hadi vallahi heyecanlandım. Şimdi deneyeyim bakalım geçebileceğiz mi? Umarım geçeriz ya. Umarım geçeriz. Şöyle yeşille bir tane vurdum. Hadi, hadi ama hadi. Geçtik. Vay be geçtik geçtik. Bu sefer geçtik arkadaşlar. İlk winimizi aldık. Aa saymamış. Saymamış. Ne demek saymadı? Ya saymamış ya. Geçtim ben ama orayı.
Geçmeme rağmen saymadı. Böyle olmaz ki. Haksızlık bu. Arkadaşlar tekrardan güç satın alıyorum. Bu sefer kesin artık. Az önceki geçtiğim halde saymadı. Tam geçmesi lazımmış. Şimdi tekrardan deniyorum. Tekrardan bir yeşilde daha vurdum şöyle. Hop. Bence bu sefer gitmesi lazım. Ne? Havadayken duruyor bu. Aa, uçtu. Nereye uçtu? Bu sefer saydı ama. Bu sefer saymak zorunda artık. Şimdi tekrardan sıfırlandı gücümüz arkadaşlar. Gücümüz tekrar sıfırlandığı için bizim tekrar ama tekrar kazanmamız lazım yeni dünya için. Ondan önce ben şeye bakmak istiyorum. Buradan tekrardan pet alabiliyor muyuz? Bu ne diyor? Orman yumurtaları. Robux'lu bunlar ya. Bunların hepsi Robux'lu. Bu da Robux'lu. E ne kaldı bize? Bir şey kalmadı ki. Şöyle aşağı arkadaşlar diğer şeye bakıyorum. üç galibiyet diyor. Hmm, ben buradan pet alayım. Ne diyorsunuz? Güzel pet alalım. Paramız var. beş bin yedi yüz lira paramız var. Buradan belki para alırsak şey yaparsak olur. Şöyle yukarıda da petler varmış. Bunlar paralı mı acaba? beş K diyor acemi yumurtası. Aldım bakalım ne çıkacak içinden. Çok merak ediyorum. Hop fare çıktı. Ender. Güzel güzel güzel. Çok iyi bu. yirmi beş K istiyor arkadaşlar. Bunlara gücümüz yetmiyor. Şimdi ben şuradan hemen petleri kontrol edeyim o zaman. Şöyle neredesin pet? Gel bakalım. Şunlar yüzde beş veriyor. Bu yüzde yedi veriyor. Köpeği çıkardık. Şu fareyi taktık. Tamam fareyi taktık. Şimdi gidelim. Yeni haritamıza tekrar gidelim arkadaşlar. Hadi. Neredesin dünyalar? Geldim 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 geldim. En son hangi dünyadaydık? Ormandaydık. Burada bir galibiyet... Aa üç galibiyetim var benim. Bir dakika bir dakika. Ben buraya gidebiliyorum şu an. Arktik dünyaya ışınlandım. Şu an yeni dünyaya geldim. Vay canına. Şimdi yeni haritadayız arkadaşlar. Bu harita nasılmış hemen bakalım. Buzların üstündeyiz. Ama çok az gidiyor şu an. Niye böyle? Yeni başladığımız için şu an böyle arkadaşlar. Ama bu da geçecek şimdi, durun. Sarı vurdum bir tane. Tamam. Tekrar yeşille vurdum bir tane de. Bakalım bu sefer ne kadar gidecek? Az gidiyor. Hala az gidiyor. Benim güçlendirme yapmam lazım bir an önce. Neyse en azından petlerimiz var artık arkadaşlar. Petlerimizi geliştireceğiz şimdi. yirmi beş bin para yapalım hemen. O zaman arkadaşlar ben şöyle hızlı hızlı yirmi beş bin para yapayım. Sonra geleyim sizlerle beraber tekrardan bir pet açalım. Ondan sonra devam ederiz. Evet canlar geldim. Dedim ki yirmi beş bin yapıp öyle geleceğim demiştim ama şu an kırk bin yaptım. Şimdi hemen tekrardan ana haritaya gidelim. Buradan yeni bir pet almamız lazım. O yirmi beş binlik petten açacağım bu sefer. Bakalım bu sefer içinden ne çıkacak çok merak ettim. Umarım güzel bir şey çıkar da şu yeni haritayı sorunsuz geçeriz. O çıkan petler çok önemli. Şu anki petlerim fena değil. Bakın burada yirmi beş binlik var. Burada beş binlik var. Biz buradan az önce ne çıkardık? Sanırım arkadaşlar yüzde ikilik çıkardık ya. Emin değilim. Şimdi tekrardan yirmi beşlik açıyorum. yirmi beş bin para vereceğim buna. Hadi. Olmadı. Niye olmadı? Aa, sanırım bu Robux'luymuş ya. Ben o zaman tekrar bundan açacağım. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu petten açalım biraz. Bakalım ne çıkacak. Hadi. Ayı geldi. Sıradan. En kötüsü geldi ya. Şansıma. Olsun. Ne yapalım? Tekrardan basayım şundan.
Ayı geldi. Gene ayı geldi ya lan. Ayı gelme artık. Başka bir şey gel ya. Ne hep ayıymış. Hadi bu sefer düzgün bir şey çıksın. Fare geldi arkadaşlar. Ender fare geldi. Ne yapalım? Şöyle petleri tekrar kontrol edelim. Şöyle yaparsak tamam. Şimdi benim şu an hangileri takılı? Çıkar bunu diyelim. Yok, fare kalsın. Kediyi çıkardık. Tekrar fare taktım. Tamam. Hmm, tamam. Şu an petlerimiz bu şekilde kaldı arkadaşlar. Hemen yeni haritaya gidelim. Oradan da. Tamam arkadaşlar. Yeni petlerimiz bu şekilde. Hemen şimdi haritamıza gidelim. Kaldığımız yerden devam edelim. Bu parayı da yirmi beş binde artık güç harcamaya şey yaparız. Paramızı burada harcayalım. on iki bin yedi yüz elli verdim vallahi. Bütün parayı buraya verdim. Şimdi yeni bir rekor denemesi yapıyoruz şu an. altmış bir gücüm oldu. Şöyle tam yeşilde bastım. Bakalım ne kadar gidecek. Oo. bin altı yüz gitti sanırım. Bayağı bir gidiyor arkadaşlar şu an. Bayağı gidiyor. Neredeyse bitiş çizgisine de çok yaklaştık. Burayı da bitirirsek sanırım bir harita kalıyor şu an. Aa, direğe çarptı nasıl ama ya? Bayağı güzel vurmuştum. Direğe çarptığı için gitmedi. Yerde bir şeyler var. Onlara takılıyor sürekli. E biz bu sorunu nasıl çözeceğiz şimdi? Yeşilde vuruyorum bakın. Ona rağmen bin altı yüzlerde kalıyor. O zaman ben tekrardan şöyle gidip bir güç satın alsam sizce nasıl olur? Tekrardan biz bir güç alalım. Şöyle yirmi iki bin para oldu. Bayağı hızlı para kasmaya başladık. Şunu aldım, şunu aldım. Bir güç daha satın aldım. Tamam. Başka da param kalmadı. yetmiş yedi buçuk gücümüz oldu. Hemen şuradan yeşille bir daha. Uf, çok güzel vurdu ya. Noob'a bak nasıl gidiyor Noob. <laughs> Noob'u arkadaşlar var ya. Kevgir ettik ya. Başı dönüyordur şu an. Abi bak bir daha vurdum Noob'a. Noob nereye gidiyorsun? Şu an iki bin yüz dokuz rekor kırdık bu arada. Bayağı uzağa gitmeye başladı. Bitiş çizgisine çok yakınız. Bence biraz daha güç aldığımız zaman kesin bitireceğiz arkadaşlar. Son bir güç daha aldığımızda bitirmiş olacağız. Şöyle hop. Bir daha yeşile vurdum. Noob nereye gidiyorsun? Seyahate çıkıyor şu an Noob. Hadi bakalım. Bir daha çık. Aha, kafası koptu Noob'un. Ya ben Noob'a acımaya başladım ya. Sürekli tekme yiyor herkesten. Baksanıza şuna. Herkes tekmeliyor Noob'u. Neyse bizim de güçlenmemiz lazım. Oyunu bitirmemiz lazım. otuz üç bin param olmuş. Bununla ne kadar güç satın alabilirim? on güç aldım. Ee, bir güç iki bin iki yüz oldu. Şundan da bu kadar alabildik. Tamam. doksan yedi buçuk oldu. Bence geçme ihtimalimiz var. Bu sefer Allah vurdum Noob'a. Bitirme ihtimalimiz var. Hayır, çizginin dibinde kaldı. Bitiş çizgisinin dibinde kaldı Noob. Ulan Noob sen nasıl gitmezsin, gel buraya. Artı beş kazanma veriyor şu an. Hadi bakalım. Hadi Noob hadi. Hadi geçtik. Geçtik, yok geçmemişiz. Ya gene mi kandırıyor oyun beni ya? Oyun sürekli beni kandırıyor bak. Bitiş çizgisini geçtiğim halde kazanamıyorum. Niye böyle? Bir daha deneyeceğim. yirmi beş bin para oldu. Allah, Noob nereye gitti? Arkadaşlar Noob ruhlar alemine geçiş yaptı. Öyle bir sert vurdum ki. Benim o zaman buradan bir on güç daha almam lazım. Aldım. yüz on gücümüz oldu. Sanırım bu sefer olması lazım. Bir daha deniyoruz. Noob kendine iyi bak. Görüşürüz. Allah. Bu sefer sarıda vurdum. Fazla gitmeyebilir. Şöyle tam yeşilde vurdum arkadaşlar. Bakalım ne kadar gidecek. Yok, yetişmiyor. Hala yetişmiyor. Bir sonraki güçlendirmede artık kesin bitmesi lazım. Ona eminim. Aha, bu sefer fazla gitti. Bu sefer yok be. Boşuna ümitlendim ya. Olsun neyse. Bak yere takıldı bu sefer de.
Hadi, hadi geçti, geçti. Tam bir çizgisinin dibinde kaldı ya. Of, şanssızlık. Çok büyük şanssızlık yemde. Şimdi tekrardan vurdum. otuz bin para olmuş bu arada. Gideyim bunu tekrardan harcayayım ben en iyisi. Gel bakalım tekrardan güç satın alalım. Bu arada arkadaşlar kanala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmuyorsunuz. Benim için çok önemli. Like bırakmayı da unutmayın. Ama geldim tekrardan bir atışta yapacağım. Bütün parayı gene harcadım. Ama bu sefer vuramadım. Vuramadım, vuramadım pardon. Tam yeşilde vurdum bu sefer. Noob'un kafası gitti. Kendi nerede? Noob'un kendisi ayrı gidiyor. Kafası ayrı gidiyor. Yok gene geçmedi ya. Geçtiği halde saymadı. Olsun, bir daha vuracağız. Tamam. Yeşille bir daha vurdum canlar. Hadi. Hadi bu sefer geçti sanırım. Bu sefer geçtik be. Bu sefer geçtik geçtik. Saydı. Bu sefer kesin saydı arkadaşlar. Başka da harita kalmadı sanırım. Evet arkadaşlar burayı da bitirdik. Videomuz da burada bitti. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.